Evet arkadaşlar. Şimdi Mera'ya geldik. Köpeklerimizi saldık. Mera'yı görüyorsunuz. Sis. Sis çok. Saat şu an 11, 11.30 civarı. Avımıza girdik bakalım. Bugün güzel bir av yapabileceğiz mi? Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, şu an Cesim'in fermasına gidiyoruz. Bakalım kuş atış imkanı verecek mi bize? Hasan. Gel bakalım. Hadi be! Buradan önümden kalktı ya, oldu atlayıverim dedim ya. Hadi canım sen de be. Hayır ya Jesse ya. Olmadı mı? Olmadı birader. Köpek şurada ilerideydi ya. Ah ulan ah be. Dalları atamadım ya.
Burada benim yerim çok güzeldi ama buraya geçmedi.
Biraz kuş aşağı gitti ha. Kuş aşağı gitti. Çok iyiydi ama yapamadık ya. Evet arkadaşlar, şu anda kapın fermasına gidiyoruz. Aynı yerin biraz alt tarafındayız.
Hasan! Ben de aşağıdayım. Tuncay! Aşağıdayım ben, aşağıda. Arkadaşlar görüyorsunuz sisi. Bakalım kuş ne tarafa gelecek. Oldu mu? Bravo Tuncay. Evet gidiyoruz bak. Evet arkadaşlar. Kapının fermasına girecek ikincide. İlkinde vuramadık. Çiftinin fermasına attık. Görüntülerde var. Sonra kapının fermasına girdik. Ve Tuncay. Tuncay sen mi vurdun be?
Evet.
Ulan sen. Nasıl oldu be? Anlat bakalım be.
Vallahi birader köpeğin önündeymiş kuş. Tam kalkmaya niyetlendi. İki kanat çırptı, yere düştü geri. <laughs>
Bravo, tebrik ederim. Yalnız şuradan bir kuş daha kalktı. Öbür tarafa gitti o kuş. Ona da bakalım ya. Şuradan kalktı, öbür tarafa gitti. Ona da bakalım. Hadi herkese rastgele.
Tam böyle.
Evet arkadaşlar. Şu an kapının fermasına gidiyoruz. Nerede be? Ben yukarı çıkayım mı? Dur. Gitti be.
Vallahi sen alıyordun ya. Allah elini vermesin hadi be.
Tuncay. Yine vuramadım be.
Sen attın abi, ben atmadım. <laughs>
Evet arkadaşlar. Meraya gireli yaklaşık bir saat falan oldu.
4 4 5 ferma girdik değil mi?
4 ferma.
4 fermaya girdik. Birini Tuncay vurdu. Birini Ali var yukarıda arkadaşımız. O vurdu. Şurada bir fermaya girdik. Boş çıktı ama. Güzel kuş var merada. Köpeklerin yarısı yukarıda. Yarısı aşağıda. Şu an ava devam ediyoruz. Herkese rastgele. Biraz terledik ama şu an ava değiyor yani. Hava sisli, sık bir mera. Yürümesi koşması zor oluyor. Ama ona rağmen güzel bir avcılık yapıyoruz. Herkese rastgele. Evet, Cesi'nin fermasına gidiyoruz şu an arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum ben. Nereye gitti? Evet, kuş çok önde sekmiş ya. Hani oğlum? Ne tarafa gitti gören var mı be? Evet, demek ki fermadan uçan kuş atamadığımız kuş bu mevkiye geldi. Şu an kuşun uçabileceği herhangi bir mevki olan bölgeyi arıyoruz. Bakalım bulabileceğiz mi? Ya orada kaldı kuş da ya buraya geçti. Arasın bakalım köpekler ya. Aferin Cesi. Haydi. Evet, şu an kapının fermasına gidiyoruz ama. Bravo be. Amına tüfe bile kaldıramadım vallahi.
Tek atarım abi. Tek atarım.
Helalim var.
Aferin oğluma. Aferin oğlum kap. Aferin oğluma benim. Getir.
Getir kap.
Getir oğlum. Getir kap. Aferin oğluma. Aferin.
Bravo Tuncay. Yine kapın güzel bir fermasında attın. Sonra getirsin, tüylen oluyor ya.
Kap getir. Getir. Gel gel gel. Getir. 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 Getir.
Getir. Gel.
Al ağzını al.
Gel. Gel. Getir. Getir. Getir.
Evet arkadaşlar. Şurada yukarıdaydık biz. Burada diğer arkadaşlar bir kuşu attılar. Onu takip etmeye geldik. O arada kap güzel bir ferma verdi. Tam etrafını çeviriyorduk şurada sıkta. Tuncay'la beraber. Daha biz yerimizi alamadan kuş kalktı ama Tuncay'ın müsaitti pozisyonu biraz daha. Ben biraz arkasında kalmıştım. Kamera zaten kamerada da belli. Vurulduğu da belli kamerada.
Evet. Tek atarım Hakan.
Tek atarsın. Rastgele bakalım. Bu bugünkü üçüncü kuşumuz oldu.
Rastgele.
Ama ortalama 7-8 tane fermaya girdik.
Evet. 7. ferma.
7. ferma. Güzel fermalar, güzel av oluyor. Herkese rastgele bakalım. Bizim arkadaşlar vurdu mu bir onlara bakalım. Onlar da vurmuş olabilir kuşu. Diğer kuşu. Hadi.
Aferin yani.
Evet arkadaşlar. Avımızı bitirdik. Telefon da çalıyor. Avımızı bitirdik. Topladık. 3 kuş vurduk. Ortalama 7-8 tane net fermaya girdik. Vuruş 3 tane. Çok güzel bir av oldu. Köpeklerimiz yoruldu arabada. Biz de burada bir çay içip yemek yiyip evimize dağılacağız. Bu sezonu kazasız belasız kapattık. İnşallah yeni sezonu görmek nasip olur. Hepinize rastgele. Rastgele.
Rastgele arkadaşlar.
Köpekleri de gösterelim. Evet.
Nereden göstereyim?
Kapımız yatıyor. Kap burada. Dur. Jesse ve Ares de burada. Hayır geç yerine. Geç. Geç. Geç kızım. Geç. Köpekler çok iyi çalıştı. Güzel fermalara girdik. Ben 2 tane net atış yaptım, kaçırdım. Seneye kaçırmayız inşallah. Herkese rastgele. Evet, kuşlarımız burada. Bu yoklukta bu kadar. Herkese rastgele.